Sareri hovin merne, hovin mernem, hovin merne. İm
Yıllar yılı şu dağlardan öteye, hangi sevdaya uçtuk bilinmez. Hangi duaya girmeye çalıştıksa köşe başlarında yapayalnız kaldık. İki elin bir amini sürülmedi yüzümüze. Düştük ama vazgeçmedik. Şimdi pencereni aç, yağmur sesinde beni anımsa. Yalnızlık sevilir, mutluluk yaşanmak ister güzelim. Biz seninle mutluluğu umut edip, yalnızlığın çukurunda hapsolmuşuz yıllar yılı. Diyorlar ki, ruhun güneş girmeyen odalardayken, doğacak günün ne gibi bir anlamı olabilir? Ekim'de başlayan bir şiir, çiçekler açtırdı mevsime, şehre ve bu karanlığa inat. Açtık kollarımızı, artık dünya bu kadar. Beraber gireceğimiz günahlar da varmış şu hayatta. Girelim dedim, şu kalbim her şeye razı seninle. Eğer kapatmazsan pencereni, bir kar tanesinde anımsa şimdi beni. Sevgi uğruna söylenen yalanlar, engeller ve insanlar büyüyor içimde. Geçit yok dahasına dünya derdinin. Bir özlem var dert diyerek bildiğim, bir de geçmişin gözlerime batan dikenleri. Her şey güzel olacak diye başladığım hikayelerim hiç bitmedi, iyi veya kötü. Seninle başlayan bu masalda her sokakta seni sevmenin tadını ve kaçarak uzaklaşan kötülüklerin ardından gururla bakmayı bilmek isterim. Gökten üç elma düşer, üçü de sadece bizim için. Ve bir gün pencerende bahar olacak şiirlerim. Mahremiyetin meşhur eşiğinden atladık tamamlanmak için el ele. Her gece bir öncekinden daha da karanlıkken biz çoktan buna uyum sağlamış, ölmemek için yatmışız yorgun gece düşlerine. Kan, ter, her şey içinde.
Kel inç siro urçes peru Kelni sir desarel Kel inç siro urçes peru.